Çalışma kitabını kapatma. Excel programı veya çalıştığınız dosya ile işiniz bittiğinde kapatmanız gerekir. Açık olan dosyayı kapatmak için Backstage görünümünden kapat komutu seçilir. Fakat bu durumda yine Excel programı açık kalacaktır. Excel programını kapatmak içinse Backstage görünümünden çıkış komutu seçilir. Bunun yanında her çalışma kitabının kendine ait simge durumunda küçült, önceki konuma getir ve kapat düğmeleri bulunur. Çalışma kitabı penceresinde bulunan kitaba ait kapat düğmesine tıklayarak çalışma kitabını kapatabilirsiniz. Bu şekilde sadece çalışma alanında gösterilen çalışma kitabı kapatılmış olur. Aynı şekilde Excel penceresinde bulunan kapat düğmesine tıklayarak da programı kapatabilirsiniz. Dosyayı veya Excel'i kapatmadan önce eğer kaydetmeyi unutursanız Excel sizi bir mesajla uyaracaktır. Eğer çalışma kitabı üzerinde değişiklik yapılmış ve kaydedilmemişse, açılan bir iletişim kutusu bu değişikliklerin kaydedilip edilmeyeceğini sormaktadır.